Merhaba arkadaşlar. Şimdi kısa bir video çekeceğim. Mu ayıcığın kuyruk dikimi, kol dikimi. Canlı yayın yapmak istedik ama olmadı. Bulanık çıkıyor. Şimdi şu ilk başta ipi başlangıç yerini şu şekilde kaybediyorum. Alttan geçirerekten bir iğne ile sabitledim. Direkt bakın hemen iki bacağın ortasına denk gelecek şekilde alttan bir sık iğne, bir sonraki sık iğneden çıkıyorum. Şöyle ipi çekiştirdim ki sağlam olsun. Buradan tekrar çıktım. Elyafın çıkmamasına özen gösterin. Dikiş yerinde elyaf gözükmesin. En son çıktığım alt gövdedeki yere tekrar batıp bir sonraki sık iğneden çıkıyorum. Kuyruğu dairesel gelmeye özen gösteriyorum ki kuyruk şeyi bozulmasın. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki buradan batmıştım. Şimdi buradan batıp çıkıyorum. İpi çekiştiriyorum sağlam olsun diye. Altta en son gövdeden çıktığım yerden tekrar şu şekilde batarak bir sonraki ilmekten çıkıyorum. Şimdi buraya geldim. Tekrar kuyruktan bir ilmek alıp çekiştirdim. En son gövdeden çıktığım yerden tekrar şöyle batıp bir sonraki sık iğne sırasından dairesel olarak mümkün olduğu kadar geliyorum. Bakın buraya batmıştım. Şimdi buraya batacağım. Buradan çıkartacağım. İçine elyaf koymayı unutmayın. Kuyruğun az da olsa içinde elyafı var. Kuyruk formatı bozulmasın diye. Buraya batmamıştım. Tekrar buradan aldım, ipi çekiştirdim. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde dikime devam ediyorum. Şöyle. Şimdi ipi gövdede buraya batmışım en son. Oraya batıp artık yan taraftan bir ilmek alarak gidiyorum. Çünkü dairesel geldiğim için çekiştirdim. Kuyruğun başlangıç ipi çıkıyor.
Tekrar bakın elyaf çıktı. Elyafı hemen almam gerekiyor. Çünkü dikerken o artık iple beraber gelecek. Gelmemesi için şöyle en son bakın buradan batmışım. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum. Gövdeden aldım. Şimdi buraya batmıştım. Şuradaki ilmek kaldı. Buraya batıyorum. İp çıktı. Şuradaki ilmeği almadım. Üstten hemen bunu alıyorum. İpim çıktığı için gösteremedim. En son bakın buradan çıkmıştım. Şimdi dairesel gelmek için bir sık iğne alttan alıyorum. Burayı almamıştım. Bu şekilde en son buradan çıkmışım. Şöyle bakın. Buradan buraya dairesel gelmek için bu şekilde kuyruktan alıyorum. Bir sık iğne. İpi çekiştirmekten korkmayın ki sağlam olsun. Şimdi birazdan kol dikimine geçeceğim. Kısa kısa videolar çekip yüklemem lazım. Zaman kısıtlı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Diktik. Evet. Hiç atlamadan hem üstten bir aldık, alttan iki giderekten bu şekilde. Sonrasında ipi herhangi bir yerde sabitleyeceğim bittiği zaman. Burada düğüm yapmayacağım. Şuradan bir yerden çıkıp ipi sabitleyip iğneyle herhangi bir yerden batıp çıkacağım. O şekilde olacak. Kolları da hemen şöyle göstereyim. Orantıyı kuracaksınız. Şu yönü, düz yönü buraya dışarı baksın. Birinci değil, ikinci sıranın hemen ara boşluğuna buraya dikeceğiz. İğne yardımıyla sabitleyip Şu şekilde. Çünkü buraya kafayı dikeceğiz. Bir sık iğne, bir sıra boşluk kalmış olacak. Diğer kolumuzun da yönünü şöyle göstereyim. Burası buraya kalacak. Bir de şu dikim yeri arkaya denk gelecek. Evet, dikerken yanlış yaptık. Burayı hesaba katmadık. Kuyruğu buraya diktik. Ben şimdi bunu sökeceğim. Bu tarafa yapacağız. Boyunda bıraktığımız dikim yeri her zaman arkaya gelsin. Ona dikkat edelim. Kafada da bitim yeri arkaya gelecek. Şu şekilde ikisini bu şekilde yapıp böyle dikeceğiz kafayı.